Mor bir güvercin olsam, Göğümden göklerine ulaşsam, Bir güneş etrafında yalnız Senle birlikte uçuşsak, Konsak bir gün bir kayığın kıyısına, Maviliğin kokusunu çeksek öylece, Kanatlarımıza estiği anda süzülsek yine bulutlarda. O zaman belki gösterirdim sana sevdamın ne kadar olduğunu. Bütün mavi damlaları toplayıp yağdırınca üzerimizden aşağı. Garip dallara bir yuva olsak, sessiz sakin yeşillere boyansak, tepelere kadar dal dal yarışsak, bakınca birbirimize gülüp de uçsak. Yuvamızın çatısı mor kanatlarım, olurdu perdesi çınarın yaprakları. Yüreğimi taşıyan şu beden konmadan arşa, bir de anlatabilseydim sana bunları.